Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eşitsizlikler konusu adı altında birkaç soru çözeceğim. O zaman başlayalım. Benden önce soruları kendiniz videoyu durdurup çözerseniz daha iyi olur. İfadesinin matematiksel cümlesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Fatma'nın bilyelerinin dört katının iki eksinin en fazla elli bilyedir. Arkadaşlar burada e, bilmediğimiz bir ifade varsa o da Fatma'nın bilyeleridir. Bu ifade x dememiz lazım. Çünkü bizim bu ifadeyi bir şey ile belirtmemiz gerek. Bu soruyu anlayabilmemiz için. Bilyelerinin dört katının dört x, iki eksiğinin en fazla elli bilyedir. Maksimum elli bilyedir. Yani eşit olabilir ya da küçüktür bundan. En fazla elli. En az elli deseydi evet, yani elliden fazla olduğunu biliyoruz. elli de olabilir diye biliyoruz. Hemen o zaman küçüktür, küçük eşittir elli yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi elli de olabilir, elliden küçük de olabilir. Yani cevabımız Denizli. Günde en az otuz sayfa ile en fazla elli sayfa okuyan bir kişi bir hafta sonunda kaç sayfa kitap okur ifadesinin eşitsizlik cümlesi olarak şey yapacağız. Matematiksel olarak işleme dökeceğiz. Kaç, kaç sayfa kitap okuduğunu bilmiyorum. O yüzden bunu x diyeceğim. otuz sayfadan büyüktür. Çünkü en az minimum değeri otuz sayfadır. O zaman küçük, büyük eşittir otuz yapacağız. Çünkü arkadaşlar yirmi dokuz okumaz. Ama arada bir otuz okuyabilir. otuz iki, otuz dört diye de okuyabilir yani. E, sınırımız otuzdur. Peki e, maksimum sınırımız kaçtır diye sorduğunda en fazla elli sayfa okur. O zaman elliden de küçük eşittir <coughs> diyebiliriz. Bu bir günlük okumasıdır. Bizden bir haftalık okumasını istediğinde haftada da yedi gün vardır. yedi ile çarpmamız lazım. otuzu yedi ile çarptığımızda iki yüz on büyük küçük eşittir. elliyi de otuzla yedi ile çarptığımızda üç yüz elli, cevabımız Bursa olmaktadır. Bir masanın uzunluğunun uzunluğu pardon Ali'nin beş karışından fazla, altı karışından azdır. Ali'nin bir karışının uzunluğu yirmi beş santim olduğuna göre masanın uzunluğunu gösteren ifade aşağıdakilerden hangisi? Arkadaşlar Ali'nin e, uzunluğunu biliyoruz ama masanın uzunluğunu bilmiyoruz. O yüzden masa x diyeceğiz. E, x yani masanın uzunluğu Ali'nin beş karışından fazlaymış. Yani yirmi beş çarpı beşten fazlaymış ama altı karışından azmış. Arkadaşlar burada fark ettiniz mi bilmiyorum ama en fazla ya da en az demiyor. Fazla ya da az diyor. Bu yüzden kesin bir şey olarak küçüktür ya da büyüktür işaretini kullanacağız. yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş küçüktür x. yirmi beş çarpı altı eşittir yüz elli. Cevabımız Bursa.
Bir yük asansörü en fazla bin kilogramlık yük taşıyabilmektedir. kırk kilogramlık kutuları üst üste ya da üst kata çıkaracak olan bir işçinin kendisi zaten yetmiş sekiz kilogramdır. Beraberinde taşıyabileceği en fazla kutu sayısını gösteren ifade aşağıdakilerden hangisi? Arkadaşlar kutu sayısını bilmediğimiz için ve bizden en fazla kutu sayısını istiyor. Bu yüzden bunu x diyeceğiz. yetmiş sekiz artı her bir kutunun ağırlığı da kırk olduğu için kırk çarpı diyeceğiz. Ve şuna dikkat edelim arkadaşlar. Bir asansörün taşıyabilir, bu asansörün taşıyabileceği en fazla yük bindir. Yani binin üstüne çıktığı an asansör düşer. O yüzden bini geçmememiz lazım. Ama bin olabilir mi? Olabilir. Yani bin olabilir, e, asansör bin kilogramı taşıyabilir. Ama bin kilogramdan bir kilogram bile fazla olursa asansör düşer. O yüzden en fazla dediği için büyük e, küçük eşittir ifadesini kullanacağız. Bizim için e, bu ifadeyi gösteren şık A şıkkıdır. Cevabımız A'dır. on ikinci sorunun cevabı A. Bir mağazadaki ürünler yüz T L ile üç yüz T L arasında değişmektedir. Kasada tüm ürünlere yüzde yirmi ile yüzde otuz arasında değişen indirimler uygulanmaktadır. Buna göre bu mağazada bir ürün alan müşterinin harcamış olabileceği para hangi eşitsizlik ifadesiyle belirtilir? Arkadaşlar ilk önce indirimli fiyatlarını bulalım. yüz çarpı yüzde yirmi eşittir yirmi. Bu indirim olduğu için yüz eksi yirmiden indirimli fiyatımızdan bir tanesi seksen liradır. Bir diğer indirimli fiyatımızı uygulayalım hemen. yüz çarpı yüzde otuz eşittir otuz. Bu indirim fiyatıdır. O yüzden yüzden çıkartacağız. yetmiş olarak belirleyelim. Bir diğer ifademiz yetmiştir. Bu iki eşitsizliği üç yüz T L'ye göre ayarlayalım hemen. üç yüz çarpı yüzde yirmi eşittir altmış. Ama bu indirimli fiyattır. üç yüz eksi altmıştan iki yüz kırk. Bir diğer fiyat aralığımızdan bir tanesi iki yüz kırktır. üç yüz çarpı yüzde otuz eşittir doksan. İndirimli fiyat üç yüz eksi doksan iki yüz ondur. Bu da iki yüz on olarak belirtmiştim. Arkadaşlar şimdi burada bize dört tane seçenek vermiş. Ama biz burada en geniş kapsamlıyı almamız lazım. Yani müşteri seksen, seksenlik de alabilir, iki yüz onluk da alabilir. Eğer ki sen seksen ve iki yüz on sınır olarak tutarsan müşteri yetmişi alamaz. Ama istatistik, istatistikler <laughs> pardon olarak zaten bize yetmişi alabilir denmiş. O yüzden tabanımız yetmiş. Alabildiği için eşitlik ifadesini kullanacağız. Bir de iki yüz kırk, yani en küçükle en büyük ifade arasındaki bütün değerleri müşteriniz alabilir.
Bir ürünün alış fiyatı iki artı yüz kırk, satış fiyatı yedi A eksi altmıştır. Bu ürünün satışından kar elde edilmediğine göre, arkadaşlar kar elde edilmiyorsa ya herhangi bir e, para gitmemiştir, yani herhangi bir zarar ya da kar durumu olmamıştır, eşitlik olmuştur ya da zarara girmişizdir. O yüzden e, eşitlikten yararlanacağız. Yani alış fiyatı, hemen şöyle yazalım. Alış fiyatı satış fiyatından büyük olabilir. Bu durumda zarar etmiş oluruz ama kar etmiş olmayız. Eşit olabilir. Bu durumda da herhangi bir şey uygulamış olmayız ama yine kar elde etmiş olmayız. Hemen o zaman alış fiyatını iki artı yüz kırkı büyük eşittir olarak yedi artı yedi eksi pardon altmış olarak belirleyeceğiz. Bu ifadenin en doğru hali D şıkkında verilmiştir. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benden önce soruları kendiniz çözerseniz videoyu durdurarak sizin için daha verimli olur. Dersin, dersinizde başarılar dilerim. Hoşça kalın.